Baby, I'm playing on you tonight.
Burak kalabalık. Uğur S12K bulursan al ha. Yakından anasını siki. Tamam, ne kullanırsan söyle, ben sana al veririm. Yeter ki bana S12 vur. Tamam, ben AK S12. Tamam. Ben de Uğur atla. Asiktir. Uğur çok karşı boku yedim. Kanka üst kata gel oğlum. Sende 6 GB RAM var. Bir zahmet olmaz. Alt üste gel üste. Oğlum aha S12. Pompaladı Uğur birisini gel. Kanka S12 var yakın temas gel.
Enemy down.
Adamsın ama dikkat gözün seveyim oğlum.
Enemy. Enemy down.
Uğur sen ne yapıyorsun oğlum? Senle oynasam ha.
Enemy.
Fatih olur. Geldim.
Enemy. Enemy down.
Kanka nereyi bitirirsin sen? Ben senden bir şey anlamadım. Geldim geldim, git hadi git peşindeyim.
Enemies ahead.
Basak o zaman. Tamam ben de seninle çıkayım çatıya. Evdeler aynen. Aha burada birisi. Birisini bitirdi. Ben senin... Aha alayım sen.
Enemy. Enemy down.
Ben sana.
Enemy.
Hadi.
Enemy down.
Kankam bunun arkadaşı var. Gel. Gördü.
Enemy. Enemy down.
Aldım. Aldım. Kusura kalma la, bilerek yapmadım ha. Peki yani vermişsen sen bilirsin. 3x atam ne istersen vereyim. Kanka ben de Scar'lı oynayacağım da. M4'ten de sen oyna. Ben ha. Kanka adam var. Daha yeni burada bir atış vardı. Aha ayak sesi. Atladı bana. Ayak sesi.
Enemy down.
Adamsın. Adam. İyi. Low. Geldim.
Enemy.
Ha bu arada belki fark etmişsindir. Şeyleri, hasarları biraz düzelttiler ha. Tamam göt. Tamam gel. Gel 556 atam gel.
Enemy. Enemy down.
Var mı? Var mı daha?
Enemy down.
Nakliyim. Ben var, gel.
I got supplies.
Allah oğlum. Dur kaç. Ondan kaç dedim. Dur nerede?
Enemies ahead.
Sen bana doğru gel, hiç korkma, sıkıntı yok, gel.
Enemies ahead.
Gel. Gel böyle bu şey. Uğur kanka. Ciddi bir tane kitim var, bir tane kaldı, öldük, öldük. Ondan ben roketlendi ya. Ondan ben kaçtım. Dedim kaç kaç kaç, ikimiz de gididik yoksa Allah'tan ki. Neyse. Bende var kral, bende var, sağ ol. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sığırın şu anda mermileri bitti. Yakın.
Enemy down.
Allah belanı.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
O çok yedi benden, neyse sen aldın ya onu. Tamam tamam, sıkıntı yok. Geri zekalılar şeye düştü. Red Zone'a düştü. Red Zone nerede attı? Kanka ben kaçıyorum. Kusura kalma, sana doğru. Kanka senin tarafın. Kanka 7 görürsen haber ver. Son 34. Şura gel içeri girek. 556 bitti. Ben oraya 500 tane saldım. Niye söylemedin? Uğur adam. Uğur ayak sesi. Ayak sesi var.
Enemy. Enemy down.
Tamam Uğur. Loot'ta AKM'si falan varsa kurşun kurşun 30 tane var, vereyim mi? Oh. Oo, lootundan da ver. Kanka gel, 50 tane mermi var burada, gel. AVM 11-20 tane mermi var, niye almıyorsun? Tamam bir şey olmaz. Kanka bana anan.
Enemy down.
Susturucu otomatik sadece.
Enemies ahead.
Vallahi mı basalım? Kanka 30 taneyi al da. Kanka al. Şunu da al. Gel. Tamam arkaya gel, ben bir sis atacağım gel. Sen onu almaya çalış, ben hafiften yaklaşacağım, kusura kalma. Sonra ben koruyacağım. Ben darlayacağım, sen yapış. Adam gel.
Enemy down.
Gel gel. Gel gel. Kanka bir bomba yanlış
Enemy. Enemy down.
aldım. Sen ne istersen bana söyle, ben hepsini sana vereceğim ha. Anladın? Basalım. Bas bas. Bas. Kanka basalım. Kanka basıyorum.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
Aynen bomba yeni baydım.
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
Hepsini aldık.
I just wanna have it.